Ne kadar da güzel. Bir top havuzu. Bu uzun bir sıra. Hey Krokomil. Krokomil. Hmm, bu bebek bir garip görünüyor. Aha, yakaladık seni Krokomil. Bizi kandırmaya çalıştın. Olamaz, geri döndü. Eyvah, yumurtalarını kullanacak. Olamaz. Süper kamyon. Evet, harika iş çıkardın. Oh-oh. Hadi süper kamyon, onu yakalayabilirsin.
Uh-huh.
Olamaz. Süper kamyon, nasıl çıkacaksın?
Mhm.
Evet, dönüşüm zamanı.
Ha.
Teşekkürler süper kamyon. Peki Krokomil ne olacak? Onu burada bırakamayız.
Hmm.
Hadi Krokomil, yüzeye ulaşabilirsin. İşe yaramıyor süper kamyon.
Aha.
Evet, <laughs> Krokomil'i bulup çıkaralım.
Uh-huh. Hmm. Hey. Uh-huh.
Krokomil Bey, söyleyecek bir şeyiniz var mı? Krokomil üzgün olduğunu söylüyor.
Oh.
Bu kolay Krokomil. Sadece sıraya uymalısın.
Uh-huh.
Araba şehrinde Cadılar Bayramı. Herkes şeker mi şaka mı oyunuyla meşgul. Merhaba minikler. Kostümleriniz güzelmiş. Hmm, o nedir? Olamaz. Minikler, birileri sizin şekerlerinizi çalmış. Krokomile. Kaçıyor. Carl, hadi onu yakalayalım.
Hmm.
Bak, işte orada.
Uh, uh, E, O. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Bir buharlı silindir. İyi fikir.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, E. Hmm. Hmm.
Merhaba ben. Krokomile'yi gördün mü?
Hmm. Huh? Huh? Hmm. Hmm.
Bir planın mı var süper kamyon?
Uh-huh.
S T üç bini kullanalım. Bir rehber helikopter mi? Bilin bakalım kim döndü minikler.
Aferin süper kamyon. Gerçekten de Cadılar Bayramı'nı kurtardın. Hmm, bu milkshake çok lezzetli. Çok güzel. Hı? Bunlar nereden geliyor? Bu tam da süper kamyona göre bir iş.
Uh-huh.
Bak, tepede birisi var. Carl, onu durdurmalısın.
Mhm.
Olamaz. Süper kamyon, bir şeyler yap.
Aha. Hey.
Herkes Kerry'nin lokantasında. Orada saklanabilirsin.
Uh-huh. Ah.
Olamaz. Süper kamyon, dikkat et.
Hmm. Hmm.
Hadi git süper kamyon.
Uh-huh.
Vurulacak.
Uh-huh. Uh-huh.
Süper kamyon, iyi misin?
Uh,
Geçitten nasıl geçeceğiz? Bir fikrin var mı?
uh-huh.
Tabii ya. S T üç bin. Hadi bitirelim bu işi.
Uh-huh.
Lazer mi?
Aha.
Muhteşem.
Ha.
Buraya kadar Krokomil. O kadar kolay kurtulamazsın bayım. Ahaha, korkak. Ne? Yine mi Krokomil? Ahaha, sadece şakaymış. Görüşürüz. İyi iş çıkardınız minikler.
Mm-hmm. Uh-huh.
O nedir? O bir polis arabası mıydı?
Hmm. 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 Ha.
Gitti. Bu garipti.
Mm. Ha.
Olamaz. Minikler ağlıyor. Park biletleri mi? Endişelenmeyin minikler. Onlar gerçek park bileti değil. Şüpheli bir şeyler dönüyor.
Oh. Ah. Ah.
Park kukalarını alıyor. Bir şeyler yap süper kamyon. Havalı olduğunu sanıyor ama değil. Git ve onu yakala süper kamyon.
Mm-hmm.
İyi fikir. Bir süper polis arabası.
Huh?
Destek için Matilda'yı çağıralım. Süper polis arabasının kötü bir adamı yakalamak için yardımına ihtiyacı var Matilda.
Huh?
Dikkat et! Yumurta bombası bırakıyor. Dikkatli ol. Yerler kayıyor ve görmek çok zor. S T üç bin zamanı. İşe yarıyor. Baloncuklar uçup gidiyor. Nereye gitti?
Huh?
Bu karton neyin nesi?
Hmm. Mm-hmm.
Bak sen şu işe. Bakın burada kim varmış. Polis karakoluna ziyaretinin tadını çıkar Krokomile. Teşekkürler süper kamyon. Sokaklardan bir kötü adam daha eksildi. Bakalım bugün neler öğrendiniz. Harika. Hepiniz sürüş dersini geçtiniz. Ve bir ders daha çıkardınız. Kurallara uyun. Yoksa sonunuz Krokomile gibi olur. İyi iş çıkardınız millet. Merhaba süper kamyon. Neler oluyor? Aa, yine mi Krokomil? Bu sefer ne yaptı?
Anladım. Krokomil güneş gözlüklerini mi çaldı Jerry? Hadi süper kamyon, kötü adamları yakalama zamanı.
Uh-huh. Uh-huh.
Dikkat et, yumurta bombası. Aferin. Çok fazla yumurta var. Dikkatli ol. Olamaz. Bunlar duman bombası.
Ha. Uh-huh. Mm.
Bu doğru süper kamyon. Dönüşüm zamanı.
Uh-huh.
Bir çöp kamyonu mu?
Ha.
Bak, işte orada. İşte yine geliyorlar. Dikkat et.
Mm-hmm.
Tabii ya. Bu harika bir fikir süper kamyon. İyi işti. Jerry'nin güneş gözlüklerini alma zamanı süper kamyon. Olamaz. Çok yakındı. Dur. Tam şuradaydı.
Hmm. Hmm.
Nereye gitti?
Hmm. Hmm.
Çok uzağa gitmiş olamaz.
Mm-hmm.
Arayalım.
Uh-huh.
Merhaba minikler. Krokomil'i gördünüz mü?
Oh.
Ne yapmalıyız süper kamyon?
Hmm. Aha.
Bu senin fikir bulmuş ifaden.
Uh-huh. <laughs>
Bir radar. İyi fikir. Bu Krokomil'i bulmamıza yardımcı olur.
Huh? Oh. Hmm. Ha. Ha. Huh?
Bu aradığımız timsah değil.
Oh.
Görünüşe bakılırsa radar başka bir şey buldu.
Oh.
Uh-huh. Hmm. Hmm. Hmm.
Sadece bir kutu yığınıymış. Dur bir saniye. Neler varmış burada?
Oh.
Bak, Jerry'nin güneş gözlükleri düştü.
Huh?
Onları Jerry'e geri götürelim.
Uh-huh.
Ne serüvendi ama. Evet, hepimiz yardımları için Süper Kamyon'a teşekkür etmeliyiz. Süper Kamyon?
Huh?
Onu gördün mü Carl?
Uh-uh-uh. Uh-huh.
Yeni yıl arifesi partisi sonunda geldi. Süper Kamyon, havai fişekler kayıp.
Mm.
Şu havai fişeklere bak.
Huh? Ah.
Bir şeyler yap Süper Kamyon.
Uh-huh. Ha. Huh? Hmm.
Havai fişeklerden bir iz yok mu?
Uh-uh. Huh? Aha. Hey. Huh. Uh-uh-uh.
Bir şeyler yap Süper Kamyon.
Mm-hmm.
Ha. Aha. Hey. Oh. Hey.
Dikkat et süper kamyon.
Mhm. Ha. Ha. Oh. Ha. Aha. Huh? Huh?
Patlamalar hoşuna mı gitti?
Hey. Oh.
S T üç bin al. Çabuk.
Uh-huh. Aha.
İyi iş çıkardın süper kamyon.
Uh-huh.
Yeni yılınız kutlu olsun.